B sınıf yeni karar, Resmi Gazete'de yayımlandı.
Karayolları Trafik Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik Resmi Gazete'de yayınlanması ile birlikte, yeni yönetmelik ile ilgili ayrıntılar merak konusu olurken, B sınıfı ehliyete sahip olanlar, belirli koşullar taşıması durumunda 125 cc kadar olan motosikletleri kullanılabileceği bilgisi verildi. B sınıfı sürücü belgesine sahip olan motosiklet kullanabilecek. Karayolları Trafik Kanunu'nda yapılan değişiklikle göre, B sınıfı sürücü belgesi sahip olan sürücüler, yeni değişiklik ile birlikte, cc kadar motosiklet kullanabilme olanağı sunuluyor.
Söz konusu değişiklik ile birlikte, sürücüler motosiklet kullanımı için daha esnek avantajlar elde etmiş olacak.
Karayolları Trafik Kanunu yönetmeliğe göre, B sınıfının sürücü belgesine sahip olan sürücüler, iş amaçlı motosikletlerin dışında A1 sınıfına ait sürücü belgesiyle kullanılabilen motosikletleri de kullanabileceği bilgisi yer alıyor.
Sürücü belgesi değişecek mi?
İçişleri Bakanlığı Karayolları Trafik Yönetmeliğinde yapılan değişiklik, Resmi Gazete'de yayımlanarak duyuruldu. Yayınlanan duyuruya göre, cc kadar motosiklet kullanabilme olanağı tanınırken, bu imkandan yararlanmak için gerekli şartlar ise şu şekilde yer alıyor. Yayınlanan düzenlemeye göre, en az 2 yıl geçerli B sınıfı sürücü belgesi sahibi olan ve aynı zamanda da, gerekli sağlık koşullarını taşıyan, sürücü belgesini geçici yahut kalıcı olarak iptal edilmemiş olması ve uygun sürüş eğitimi ile ilgili gerekli koşulları yerine getirmiş olan kişiler, Karayolları Yeni Kanun Yönetmeliği yapılan söz konusu değişiklikten yararlanabilecek. Ayrıca, uygulamalı sınavı ve A1 sertifikasının sistem kayıtlarına işlenmesiyle birlikte sürücüler, cc kadar söz konusu yerine getiren ve tüm süreci tamamlayan sürücülere sertifikalarını ehliyetlerine uygulamak için 2 yıllık süre verileceği açıklandı.